Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, yeni bir video ile beraberiz. Kanalımızda daha önce paylaşmış olduğumuz videoların birinde ucuz kablolar elektronik cihazlara neden zarar verir, bu konu hakkında bir bilgi paylaşmıştık. Fakat elektroniğe tam hakim olmayan, sadece tüketici konumundaki pek çok takipçimiz tarafından konu net olarak anlaşılmamış. Bu videoda bu konuyu net bir şekilde herkesin anlayacağı dilde anlatmaya çalışacağız. Önümüzde 2 adet USB güç kablomuz var. Solda yer alan beyaz kablomuz fiyat olarak ucuz ve yapı olarak ince bir yapıya sahip. Sağda yer alan kablomuz ise fiyat olarak pahalı ve yapı olarak kalın, kaliteli bir yapıya sahip. Burada ilk söylemek istediğim nokta, bu kabloyu kullanan cihazı siyah kablo ile çalıştırabilirsiniz. Herhangi bir sorun olmaz. Fakat bu kabloyu kullanan cihazı buradaki beyaz kablo ile çalıştırmaya kalktığınız zaman cihazınız arızalanacaktır. Güç kablosu tercih ederken mutlaka boyut olarak kısa bir kablo ve kalınlık olarak da kalın, kaliteli görünen bir kablo tercih etmenizde fayda var. Kablonuz ne kadar uzun ve ince olursa o kadar dayanıksız olacaktır ve cihazlarınızın bozulmasına neden olacaktır. Gelin şimdi bunu nedenleriyle birlikte açıklayalım. Öncelikle kaliteli kablo ve ucuz kablo arasında enerji taşırken elektriksel olarak ne gibi farklar oluşuyor, bunları uygulamalı olarak gösterelim. Eğer ki elektroniğe daha fazla merakınız varsa, ben cihazlarım bozulduğu zaman kendim onu da tamir etmek istiyorum diyorsanız sizler için elektronik kart tamir kurslarımız da mevcut. Sipariş vermek isterseniz videomuzun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklayarak mağazamıza ulaşabilir. Seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyerek sipariş verebilirsiniz. Ayrıca detaylı bilgi almak isterseniz şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazabilirsiniz. Üstte yer alan kalın kesit alanına sahip ve boyut olarak kısa olan kablomuz kaliteli bir kabloyu temsil etmekte. Altta da sarı ve kırmızı renklerde 2 adet kablo görüyoruz. Bu kablolarımızsa boyut olarak uzun ve kesit alanı olarak ince bir yapıya sahip olduğu için ucuz kabloyu temsil etmekte. Öncelikle kalın kablonun buradaki yüke bağlantısını yapalım ve kablo üzerinde ne gibi değişiklikler oluyor gözlemleyelim. Hemen şöyle ince kabloları kenara aldım. Kablolarımın bağlantılarını yüke yapıyorum. Kablonun diğer ucundan 5 voltluk bağlantımızı yaptık ve ölçüm problarımız kablonun bu ucuna bağlı. Enerjiyi açıyoruz ve kablonun giriş kısmında tam 5.0 voltluk bir voltaj ölçmekteyiz. Burası kablomuzun giriş tarafı. Şöyle ölçüm problarımızı yük tarafına aktardığımız zaman asıl yük üzerine gelen voltajı görmek istiyorum. Şu şekilde bağlantılarımızı yaptık ve Yük üzerine 4.96 volt gibi bir voltajın ulaştığını görüyoruz. Arada yer alan 40 milivoltluk fark buradaki kablo üzerinde harcanmakta. Bu kabul edilebilir bir aralıkta ve bu kablonun yeterli bir şekilde akım taşıdığını göstermekte. Şimdi ucuz olan kablomuzun bağlantısını yüke yapalım. Kablomuzun diğer ucundan tekrar 5 voltluk voltaj bağlantısını yaptık ve yükümüze enerji sağlamaya hazır. Enerjiyi açıyoruz. Kabloların giriş tarafındaki voltaja baktığımız zaman 5 voltluk bir voltaj görüyoruz. Ölçüm problarımı yük tarafına aktardığım zaman aradaki fark ortaya çıkmakta şu şekilde. Yük tarafına bağlantılarımızı yaptığımız zaman az önce 4.96 voltluk olan voltaj 4.15 volt seviyesine geriledi. Burada ciddi bir kayıp söz konusu. Yani arada eksik olan 850 milivolt buradaki kablolarımız üzerinde ısı olarak harcanmakta ve kablolarımıza ekstra bir yük bindirmekte. Gördüğünüz gibi kalitesiz bir kablo kaynaktaki enerjiyi yük tarafına sağlıklı bir şekilde taşıyamıyor ve yük tarafının olması gerekenden daha düşük bir voltaja maruz kalmasına neden oluyor. Eğer ki çalıştırdığınız yük burada olduğu gibi rezistif bir yük ise düşük voltaj altında daha az enerji üreterek sadece verimi düşük olacaktır. Fakat burada rezistif yük yerine burada görmüş olduğunuz gibi elektronik kartları kullanıyorsanız elektronik kartların iç direnci buradaki direnç gibi sabit bir direnç değeri değildir. Buradaki kartların iç direnci girişine uygulanan voltaj nispetinde sürekli olarak değiştirilir ve bu kartın olması gereken gücü üretmesi sağlanır. İşte tam da bu noktada artık kafamız karışmaya başlıyor. Vatandaş düşünüyor ki düşük bir voltaj elektronik karta neden zarar versin? Gelin bu konuya bir aydınlık getirelim. Elimizde elektronik bir devre kartı var. Gelin bu devre kartının güç girişine biraz yakınlaşalım. Burası cihazımızın USB üzerinden güç girişi ve hemen arkasına baktığımız zaman burada bir güç yönetim entegresi görüyoruz. Bu güç yönetim entegresi etrafında yer alan bobinler üzerinde bir anahtarlama yaparak hemen devamında yer alan işlemciye gerekli olan voltajı sağlamakta. Eğer buradaki işlemci tam yük altında 5 watt gibi bir güç tüketecekse burada yer alan güç yönetim entegresi giriş voltajından bağımsız bir şekilde buradaki işlemcinin 5 wattlık gücü üretebilmesi için gerekli olan enerjiyi mutlaka bu işlemciye sağlayacaktır. Fakat giriş voltajının düşmesi demek işlemciye gerekli olan 5 wattlık enerjiyi sağlarken burada yer alan güç yönetim entegresinin daha fazla akımla ilgilenmesi anlamına gelmekte. Biliyorum kafanızda bir şeyler şekillenmeye başladı fakat konu net olarak kafanıza oturmadı. Gelin şimdi elektronik tamir kurslarımızda da kullanmış olduğumuz simülasyon programı üzerinden konuyu aydınlığa kavuşturalım. Az önce masa üzerinde kurmuş olduğumuz devrenin birebir aynısını simülasyon programına da çizdik. Hemen devreyi açıklayalım.
5 voltluk bir kaynak voltajımız var. Buradaki güç kaynağı üzerinden sağlanmakta. Devamında 100 miliohm değere sahip 2 adet kablomuz var. Bunlar kaliteli ve kalın olan kablolarımızı temsil etmekte. Sistemin devamında wattı ölçmek için bir wattmetremiz var ve şu an 5.0 wattlık bir güç ölçmekte. Devamına bakıyoruz. Burada 4.5 ohmluk bir yükümüz var ve buradaki 4.5 ohm iç dirence sahip yükümüz 1.06 amper altında buraya 5 wattlık bir gücün yansımasını sağlamakta. Buraya baktığımız zaman da yükümüze 4.78 volt gibi bir voltajın düştüğünü, yani voltajın bir kısmının buradaki kabloda kaybolduğunu fakat çok fazla sorun teşkil etmediğini görüyoruz. Peki gereğinden fazla uzun ve kalitesiz bir kablo kullanırsak ne olur? Kablomuzun direnci artar. Burada kablo direncini yükseltelim ve neler oluyor görelim. Her iki kablomuzun direncini de 100 miliohm'dan 560 miliohm seviyesine çıkarttık. Dolayısıyla direncimiz arttığı zaman buraya düşen voltajımız azaldı. Yani yük üzerinde 4.0 voltluk bir voltaj görüyoruz. Fakat buradaki güce baktığımız zaman gücümüz de 3.5 watt seviyesine geriledi. Buradaki güç yönetim entegremiz burada tekrardan 5 wattlık gücü sağlayabilmek adına artık iç direncini düşürerek sistemden daha fazla akım çekmeye çalışacaktır. Burada omaj değerimizi düşürelim. 2.2 ohmluk bir iç direnç değerine düşürdüğümüz zaman sistemimiz tekrardan 5 watt gücü tüketmeye başladı. Yani biz burada işlemciye 5 wattlık bir güç sağlayabiliyoruz. Fakat bu gücü sağlayabilmek için voltaj düştüğünden dolayı burada artık 1 amper yerine 1.5 amperlik bir akım çekilmekte. Dolayısıyla buradaki güç yönetim entegresi 1 amperlik bir akım yerine 1.5 amper gibi %50 daha fazlası olan bir akımı anahtarlamak zorunda kalıyor. Ve burada yer alan güç yönetim entegresi aslında tasarım esnasında 1 amperlik yükü anahtarlaması için tasarlanmışken 1.5 amper gibi çok daha yüksek bir akıma maruz kalıyor ve içerisinde yer alan buradaki bobinleri sürmede kullanılan MOSFET'in direğin source bacakları arasının kısa devreye düşmesine neden oluyor. Ve kısa devreye düştüğü zaman 1.2 volt gibi düşük bir voltaj gitmesi gereken bir lojik parçaya kaynak voltajı olan 4 volt 5 volt gibi yüksek bir voltaj gidiyor ve ileride yer alan parçanız zarar gördüğü için kartınız tamamen çalışmaz hale geliyor. Evet, gördüğünüz üzere elektronik kartlara her zaman yüksek voltaj değil, bazen düşük voltajda bu şekilde zarar verebilmekte. Bu şekilde elektronik cihazların güç kablolarını tercih ederken cihazın çekmiş olduğu gücü dikkate alarak uygun değerde bir kablo ile enerji sağlamanızı tavsiye ediyor ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.